Gündüz olmuş ya. Bakayım. Evet. Şöyle. Ah, alayım. Kılıcımı, şeyimi, kazmamı. İki tane de böyle şey alayım. Kapatalım. Ne olur olmaz iki tane de elmas al. Aa, koyuncuk. Günaydın. Bugün köyü mü satın alsam ya? Bu neymiş? Kırılır mı ki bu? Obsidyen galiba ya bu. Ah. Bugün de köyü satın alacağım. Ya ilk şu köyde. İlk şuradan bir bakayım. Neymiş ya? Bunu buraya koy, ne yapayım? Ben şöyle görelim bakalım. Bakalım. Bir farklılık yok. Tamam. Aa, yağmur yağıyor ya. Herkes evine geçsin bari. Aa, inemiyorum. Niye? Burada kaldım. İnelim. Hemencecik şöyle inelim. Oo. Oo, benim köyü satın almam lazım. Aa, muhtar burada. Merhaba muhtar. Merhaba evladım. Şey, ben köyü satın alabilir miyim? Tabii ki de. İki, iki altmış dörtlük elmas. Tamam. Al muhtar. Tamam evladım, al, al köy senin olsun. Tamam muhtar. Hadi görüşürüz. Görüşürüz evladım. Yes, artık köy benim oldu. Herkes evine çekilsin. Herkes evine de bir çekilsin de. Yağmur yağıyor çünkü. Şimdi buraya muhtarı, muhtarın evi yazacağım kendi evime. Yes, artık muhtar oldum. Aa, bu ne ya? Ah, oldu.
Kendi şeyimde şu an hemen muhtarın evi diye yazmalıyım. Evinin şöyle yukarısına yukarısına şöyle yapıştıracağım. <clears throat> Muhtarın evi. Tamam oldu. Yaşasın. Artık muhtar oldu.
Hakikaten
Of. Muhtar oldum. Muhtar oldum. Aa, şimdi gideyim muhtarın evine. Muhtarın şeyindekini sökeyim. Ha. Acaba doktor bey evinde midir ki? Bir bakacağım doktor bey'e. Doktor bey. Doktor bey. Bakayım. Allah Allah, taşınmış galiba, yatakları da yok. Allah Allah. Garip. Dur şunları da bir toplayayım ya. Şuraya da şunları dikelim. Onları dikemedik. Bunları dikemedik. Of. Yes be. Bunları da köylüler yapsın bari. Ben de yemek yiyeyim. Hı, tamam, yiyemiyorum. Herkes bir evine bir çekilsin ya. Aa, zombi. Benim yatmam lazım. Koş. Koş yat. Koşup yatmam lazım. Aa, bana vurdu. Açıl. Gelsene. Hemen böyle yatayım. Hayır ya. Zombi öldürmem lazım. Tuşlarım niye yok?
Zombi nerede? Ama zombi yok ki. Al zombiler. Gel buraya seni pislik. Gel buraya. Hemen yatmam lazım. Acilen. Çünkü çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Hemen yatalım. Oh. Uyandım. Aa, kıyafetlerimi uymuşum. Örümcek sesleri falan geliyor ya. Niye kimse yok? Herkes evine geçsin. Çok tehlikeli. Aa, nasıl oldu bu ya? Patladı. Of. Bir tane daha patlarsa galiba ölebiliriz. <clears throat> Eski muhtar, eski muhtar. Efendim ne oldu? Ya sen elmasları hala almamışsın. Evet daha almadım, sonra alacağım. Eski muhtar şey az önce şey patladı da ee, neydi onun adı bilmiyorum da bir tane şey patladı da orayı patladı. Ama ben sana ne soruyorum ki, Allah Allah. Aklım karıştı. Ben sana ne soruyorum ki? Günaydın. Günaydın. Günaydın golem bey. Ne güzel olur. Günaydın zengin bey. Ne zengini ya? Muhtar bey, muhtar diyeceksin bana. Tamam mı? Tamam muhtar bey. O, tık tık tık. Allah Allah.
Tık tık tık. Gel. Aa, buyurun. Aa, doktor bey siz misiniz? Evet benim, ne oldu? Ben sadece sormaya gelmiştim. Çabuk çık bu evden. Tamam, ne kızıyorsunuz ya? Niye kızdı ki? Merhaba Bahçıvan Bey. Merhaba Bahçıvan Bey. Merhaba, merhaba Muhtar Bey. Ben bunu böyle atayım. Oh, çok sıkıldım ya. Eski muhtar görüşürüz. Görüşürüz muhtar bey. Bu ne ya? Oh, bunu Aa, düşüyordum. Evimde kamera var. Kimse giremez. Ben de bari dolaşayım. Bari elmas falan bulmaya çalışayım. <laughs> Aa, yine o patlayan şeyin zombilerden biri. Ben hiç gitmeyeyim önce dışarıya. Bunların adı obsidyen değil mi? Evet. Aa, lama var. Buraya bağlamış. Aa, görünmez. Görünmez. Vurmayın birbirinize. Vurma. Aa, bana vuruyor. O büyücü mü? Merhaba görünmez büyücü. Merhaba, bir daha bir daha lamalarıma vurma. Tamam ya, kızma. Git buradan. Tamam ya, ne kızıyorsun? Allah Allah, sanki bir şey yaptım ya. Şuraya vuralım da herkes yerine gitsin. Oh. <clears throat> Of ya. Ahmet'i de özledim ya. Ahmet'te de yeni bir şey yapalım bari. Ahmet'i de. Of. Of ya. Birinci bölüm sunar.